Airdrop mühendisi kazandırmaya devam ediyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kısa bir süre önce sizlerle birlikte Manta Network'ün testnetine katılmıştık ve kısa bir süre sonra ise yine Manta Network'ün katkı adımları açılmıştı ve ona da katılmıştık arkadaşlar. Bu katıldığımız testnetler neticesinde cüzdanlarımıza airdrop olarak NFT'ler gönderildi. Peki bizler bu NFT'lere nasıl ulaşırız? Öncelikle açıklamalar kısmında verdiğimiz linkten web sitesine ulaşıyoruz ve ardından yukarıdaki kısımdan gördüğünüz gibi cüzdan bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Cüzdan bağlantımızı da gerçekleştirdikten sonra burada Your Space var arkadaşlar. Your Space tıklıyorsunuz. Burada NFT'lerimiz gönderilmiş. Airdrop olarak gönderilen NFT'lerden şu an 15'i satışta ve arkadaşlar floor'u da 0.99. NFT ilk çıktığında gerçekten floor'u çok yüksekti ama ilk etaptaki satışlar olduğu için floor'u şu an biraz düşmüş durumda. Bizler ileride yapılabilecek bir airdrop ihtimaline karşı NFT'lerimizi elimizde tutuyoruz. Airdrop kanalımızı takip etmeyi unutmayın.